Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte top açacağız. Bayağı bir. Hemen başlayalım. İlk efsanelerden başlayalım. Hadi bir Maradona. Hadi bir Maradona. Bu kim? Yes! 97'lik. Bu adam Cruyff 97'lik. Adını unuttum ya. Bir tane de siyah top açalım. Siyah topları geçirelim. Haydi bir tane de haftanın takımından açalım. Bakın buradan Griezmann istiyorum acayip. İspanya'ya gitmesi gerek. Ya İspanya. Sarı top mu? Ama olmaz ki böyle. Hadi bir tane daha efsane patlatsın. Hadi. Ne olur çok güzel şey gelsin ya. Gene aynı adam bu. Ha yok. Bu da Farpart. Bir tane de siyah toptan açalım. Lukaku yoktu bende. Bir tane daha siyah toptan açalım. Oh, istediğim isim geldi. Yes, yes, istediğim isim geldi işte bu. O yüzden bunun aklına bir tane daha açacağım. Ya sen ne yapayım ben ya? Haydi Neymar. Alaba ya. Çok iyi oyuncularımız var artık. Hadi. Geçtim. Oo Totti. Totti bende vardı. Üçleyebilirdim aslında. Haydi Griezmann lazım bize. Napoli neye gitmeyeceğiz var. Hadi. Bunu geçeceğim. Ya. Griezmann gelmedi. Ne oldu şimdi? Çok güzel isimler aldık ya takıma.
Koyalım mı? SLA'da kim var? Koyalım. Ondan sonra Dost'ta düşürüyor orta sahada. Bu GF'de düşürüyor. Totti var. GÖ'de düşürüyor bu. Stoper'de de düşürüyor. Alexander Arnold. Çok koyayım. Stoper olarak onu koymam. Bu kadar iyi şu an. İki tane Ronaldo'muz var. Bakın arkadaşlar, Totti'den bende vardı zaten. Ve tamam, antrenör yapmaya geçelim. Zaten 27 tane antrenörüm vardı. Oyuncu dönüşü. Bunu yap. Bunu yap. Bunu yap. Bunu yap. 4 kişiyi basalım. Yeni çıkan ismi basacağım. Kim? Alexander Arnold. Ve de şu 90'lık adam basacağım. Ha, o da bu. Bir tane Tugay Gök video atmış. Alexander Arnold nerede göremedim. Siz gördünüz mü? Burada. Tamam. Maxladı mı? Maxlayamadı büyük ihtimalle. Bakalım. Aynen maxlayamamış, 93 oldu. Şimdi gene maxlayamamış. Bu arada 94 olduğunu biliyorum. En artlardan basalım.
Tamam, başka daha maxlanmadı. 94'lük oldu. Ondan sonra şu oyuncuya da basalım. 24'müş. Şöyle basmamız yeter. Insigne bakalım kaçlık oluyormuş. 92'lik oldu. Cruyff'ü de maxlayalım. Zaten Cruyff 97 oldu kendi. Ondan sonra şeyi de maxlayalım. Oliver Kahn'ı. Oliver Kahn max olamamış. Bugün max yapmadan gitmem oyuncularımı. 93 oldu Oliver Kahn. Bakalım şimdi olacak mı? 95 oldu. Bakayım. İki tane Messi'miz var, iki tane Ronaldo'muz var. Alaba stopere gelir mi? Yedek kalsın. Bu da yedek kalsın. Alaba'ya basalım. Alaba nerede burada? Burada. Zaten o maxlanıyor. Arabanın max kaç olduğunu bilmiyorum. İlk önce maxlanmış mı diye bakacağım. Maxlanmış 92 oluyor. Bir de şunu maxlayayım. Bu da 91 oldu. Sonra şunu yapmayayım.
Rummenigge'ye de yapmayayım. Bakayım. Kimleri maxlayabiliriz bir de. Şunu maxladım ben video dışı. Hatta gelin şimdi beraber max. Keşke buradan da keşke oradan da girip maxlayabilsek. Biraz. Neredesin sen bakalım. Buradasın. Antrenman. Şöyle basalım. Maxlayamamışlar. Maxlayamadık. Şimdi maxlandı mı? 94 oluyor. Başka Pogba'yı maxlayalım. Pogba 93 oldu. Pique'yi maxlayalım. İptal, bir tane basalım. Pique 91. Ve şu Cruyff'u de maxlayalım bari. Yok, Cruyff 90. Bu arada bir tane daha top açılımı gelecek. Başka bir telefondan. Ama gene benim kanalımdan. Ve son olarak Oblak'a da basalım. Oblak bende çok iş yapıyor. Oblak'a hepsini basacağım. Ve 94 orada Oblak. Oblak. Yetenek avcısı mı gelmiş? Şöyle yetenek avcısı. Şunları da açayım ben. Siz buraları hızlandırırsınız. Zaten bunları antrenör yapacağım. Arkadaşlar bunlar antrenörde kalacak, basmayacağım. Ve o yüzden bu videomuzun da sonuna gelelim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yoruma sorular sorabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.